Nazlım Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kapalı pizza yapacağım inşallah. Malzeme olarak burada 300 gram kıymam var. Kıyılmış maydanozum var. Bir tane irisinden soğanım var. Kırmızı biberim var doğramış olduğum. 3 tane yeşil biberim var. 2 tane de domates rendeledim arkadaşlar. Bir kaşık da biber salçam var. Kekiğim var. Sarımsak tozum var. Pul biberim var. Bunları güzelce yoğuracağım şimdi arkadaşlar. Birbirlerine güzel karıştıracağım. 1 kilo kadar un yoğurdum arkadaşlar ben. Peynirli bir tane, bir tane de kıymalı pizza yapacağım sizlere. Üzerleri kapalı olacak. Bugün yemek yapmadım ben, bunu yiyeceğiz inşallah. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kıvamı kolay sürülmesi için domates rendeledim arkadaşlar. Acılı seviyorsanız acısını fazla atabilirsiniz. Tarifimde zaten ne varsa hepsini açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Oradan merak ettiklerinize bakabilirsiniz. Kıymam biraz yağsız olduğu için arkadaşlar ben şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyacağım. Hiç yağ koymadım. Bir tane daha koyayım. Kaşığım küçük gördüğünüz gibi. Bakın. Küçük kaşığımla koydum. 3 tane sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şimdi biraz daha karıştıracağım bunu yağsıyla. Aynı kıymalı pide harcı gibi. Sadece bunu ben robotta çekmedim. Elimde kıydım arkadaşlar. Bu pidede görüntüsü içinde pizzanın çok güzel olduğu için blenderda ezmedim yani. Evet. İçim hazır gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ben kenara alacağım. Hamurumu göstereceğim size. Ellerimi bir yıkayayım geliyor.
İnanın lezzeti çok güzel oluyor. Ara sıra yemek yapamadığımız zamanlarda araya bir hamur işi sokuyoruz. Şimdi bunu buradan alıyorum ben arkadaşlar. Hamurumu açacağım inşallah. Şuraya kenara koyayım. Burada bir dursun. Şimdi sizlere hamurumun nasıl olduğunu göstereceğim inşallah. Hamurumu yoğurdum ben. 1 kilo unum vardı arkadaşlar. 1 kilo un yoğurdum. Siz artık fazla az ne kadar yaparsanız karar sizin. Büyük açmayacağız. Bezlerimi yaptım burada, dinlendirdim. Altına açacağım bezim biraz büyük oluyor. Üzerine kapatacağım da biraz ondan bir parmak kadar küçük açacağız arkadaşlar. Şimdi yapılışını ben size göstereceğim. Kalınlığını ne kadar açacağımı. Fazla inceltmeyeceğiz. Normal pizza hamuru gibi olacak zaten. Şimdi tepsimi buraya alacağım. Ortasına fırın kağıdı serdiğim tepsimin ortasına bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Bakın, tepsime bu şekilde koydum. Büyüklüğü bu şekilde açılacak yani. Fazla açmamıza gerek yok. Şimdi yapmış olduğum kıymamdan üzerlerine koyacağım. Bakın arkadaşlar. Elimle yerleştireceğim şimdi. İçine bol koyacağım. 1 kilo hamur yoğurdum ben. Hamurumun içinde hiçbir şey yok. Sadece 1 paket kuru maya var. Tuz var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar da sıvıyağ var. Başka hiçbir şey yok hamurumun içinde. Sadece suyla yoğuruyorum, aynı lahmacun hamurları gibi.
Bu şekilde kıymalarımı ekledim. Bakın. Boş olan yerlere biraz daha koyayım. İçerisine patatesli, peynirli, istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Kavrulmuş kıymayla da güzel oluyor ama ben en çok bu lezzeti beğeniyorum. Bu çok hoşuma gidiyor. Şimdi bu şekilde kıymamı yerleştirdim arkadaşlar. Hiç boş yerler bırakmayacağız. Üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Bu pizza kaşarsız olmaz. Tabii ki kaşar sevmiyorsanız, kullanmıyorsanız da tercih yine sizin. Yumurta koyabilirsiniz. Çırpılmış yumurtayı üzerine ekleyip kapatabilirsiniz. Öyle de çok süper bir lezzet oluyor arkadaşlar. Kaşarlarımı koydum üzerine. Şimdi ikinci yufkamı açacağım. Tepsimi kaldırıyorum buradan. İkinci, bu bir boy daha küçük. Bakın öbürü bundan biraz daha büyük almıştım. Bunu bir boy daha küçük aldım arkadaşlar. Hamurunuzu dinlendirirseniz, mayalandırırsanız daha güzel sonuçlar alıyor insanlar inşallah. Zaten oklasız bile kendiliğinden açılıyor. Dışarılarda sıcak olduğu için hamurlar hemen kolay kabarıyor. Kendi kıvamını alıyor yani. Çok kolay açılıyor. Şimdi bunu tekrar buraya koyacağım. Tepsimi geri getireceğim. Sizlere pizzamı nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde üzerlerini kapatıyorum. Kenarlarına gelecek şekilde. Bunun boyu öbüründen kısa oluyor. Çünkü içinde kalacak. Elimizle de böyle hafifçe bastırıp kapatacağız. Kenarlarından.
Şöyle güzelce göstereyim sizlere. Hamurumuz çok ince olmayacak. Normal boyda olacak arkadaşlar. Şimdi bu kenarlarını bu şekilde içine kenarlarından alttaki yufkamızın ucundan alıp bakın bu şekilde üsttekinin üzerine kapatacağız. İçindekiler hava almayacak. Kendi buharıyla pişecek yine malzemelerimiz. Ben bunu açıktan daha çok seviyorum arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Yani denemenizi tavsiye ederim. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel oluyor. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekli çok basit. Çok basit, çok kolay ama lezzeti süper. Bakın arkadaşlar. Bir tane şişimle de çöp şişimizin kenarlarını bu şekilde yapıyoruz. Hem desen veriyoruz hem de içe doğru bu şekilde çektiriyoruz. Piştiği zaman da çok güzel görünüyor. Bu şekilde her tarafından yapıyoruz. Şöyle yapayım da elimden görürsünüz inşallah. Tamam, bu şekilde pizzam bitti. Üzerine yumurta sarısı süreceğim arkadaşlar. Ondan sonra fırınıma vereceğim. 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ama şimdi size bir de peynirlisini göstereceğim. Ondan sonra pişmiş halinde paylaşacağım inşallah. Hemen bir tane daha açayım ben. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük olan bezelerimden bir tane daha açacağım.
Yumuşacık olmuş zaten. Çabuk açayım yapayım ki izleyenler sıkılmasın. Size bir tane de peynirlimin nasıl olduğunu göstereceğim. Ondan sonra kendiniz istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Bugün yemeğim yok, ne yesek ne yapsak diyenler için çok alternatif, çok tabii ki lezzetli, yemesi süper bir pizza arkadaşlar. Şimdi tepsimi getiriyorum geri. Başka bir tepsime hamurumu alacağım. İncetmeyeceğiz fazla. Bu şekilde tepsime hamurumu aldım. Bunun üzerine de beyaz peynirle kaşar koyacağım. Hazırlamış olduğum beyaz peynirim var burada. Maydanozumla karıştırdım. İçinde başka hiçbir şey yok. İstediğiniz peynirle yapabilirsiniz. Tercih sizin yine. Bunu da bol peynirli yapacağım. Peynirli seven peynirli, kıymalı seven kıymalı yiyecek. Şimdi bunun arasına da kaşarlarımdan koyacağım arkadaşlar, rendelerimden. Hazırlamış olduğum kaşarlarımı paylaştırıyorum. Kaşar koymazsanız yumurta koyabilirsiniz. Buna da yumurta çok yakışıyor. Şimdi arkadaşlar bunu kaldırıyorum. Üzerini kapatmak için bir tane daha açacağım. Şu bu bir boy küçüğünden alacağım. Alttakini hafiften büyük alacağız, büyük açacağız. Hamur o kadar yumuşak ki zaten elimizle çeke çeke üzerine yerleştireceğiz. Tepsime geri aldım. Getirdim ve gördüğünüz gibi bunu üzerine kapatacağım. Bakın bu şekilde.
Kenarlarından alttakini üste gelecek şekilde kapatacağız. İçindekilerinin çıkmaması için. Sıkı kapatmamız lazım ki içindekiler taşıp piştiği zaman dışına çıkmasın arkadaşlar. Bu şekilde ellerimle buna da böyle şekil veriyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Önemli olan ağzının güzel kapanması. Tamam. Şimdi bunlara üzerlerine yumurta sarılarımı süreceğim. Hazırlamış olduğum yumurta sarımın içinde de arkadaşlar bir yemek kaşığı yoğurtum var. Bir yumurta sarısı var. Bir tatlı kaşığı kadar da sıvıyağ koydum. Bakın. Üzerine de bu yoğurtlu sosumdan süreceğim. Hepsi bu kadar. Bu şekilde. Daha büyük de yapabilirsiniz. Tepsinizin büyüklüğünde de yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Evet, yoğurtlu sosumu da sürdüm. Fırınıma 200 dereceye vereceğim. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Piştikten sonra size pişmiş haline paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar, kapalı pizzamı pişirdim. Gördüğünüz gibi görünüş süper. Çok güzel pişmiş. Sıcacık daha dumanı üzerinde. Şimdi önünüzde keseceğim sizinle birlikte ben de. Bu kıymalı olan arkadaşlar. Peynirlim şu anda fırında pişiyor. İnanın o kadar güzel koktu ki. Şimdi bakın sizlere göstereceğim. Hepinizin, çocuklarınızın beğenerek yiyeceği bir tarif. Yapın, deneyin. Güzel olmasa zaten sizlere tavsiye etmem. Ben küçük boylar da yaptım arkadaşlar kalan hamurlarımdan. Hepsini pişirdikten sonra sizlere onları da göstereceğim inşallah. Pizza şeklinde keseceğim. Sıcak, inanın. Ellerim yanıyor. Bakın. Bu şekilde tabağıma alıyorum arkadaşlar. Kıymalı kaşarlı olan bu. Kesilmemiş şura kenarı. Evet. Bakın arkadaşlar.
Kenarlarıyla, duruşuyla yani çok süper. İçindeki kaşarlarıyla yani muhteşem bir lezzet. Bakın bu şekilde tabaklarımı alacağım. O kadar güzel pişmiş. Şu anda size içinin nasıl piştiğini de göstereceğim arkadaşlar. Açacağım bir tanesini. Bakın üzerindeki kıyması, kaşarı sıcacık. Bakın ne seviyorsanız içine onu koyabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, kaşarlı, beyaz peynirli. Bakın arkadaşlar, kaşarları erimiş. Kıymamız çok güzel bir şekilde pişmiş gördüğünüz gibi. Biraz sonra peynirlisini de pişiriyorum arkadaşlar. Onları da birlikte çekeceğim, servis yapacağım inşallah. Yapanların, yiyenlerin ellerine sağlık. Hepinize afiyet şifa olsun. İnşallah yaparsınız, beğenirsiniz. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Başka bir çekimimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.